Evet arkadaşlar, sonunda köyümüze kar yağdı. Çok güzel, her taraf bembeyaz. Çok güzel. Tam kartpostallık. Kuşlar cıvıldaşıyorlar karın içinde.
Baba.
He?
Sen buraya gel. Baba.
Hı.
Ama sen nasıl bildin ya?
Hı?
Ama sen nasıl bildin ya?
Bilmiyorum, sen tilkiysen ben kuyruğuyum. Nasıl bilmeyeceğim?
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere sorarsanız bizler de iyiyiz arkadaşlar.
Ya.
Bugün köyümüze kar yağdı arkadaşlar.
Nasıl var ya be?
Köye kar yağınca da şöyle sıcacık sobanın üstünde güzel bir arabaşı çorbası yapmak istedim arkadaşlar. Bizim yöremize ait, bizim yöremizin meşhur arabaşı çorbası. Olmazsa olmazımız. Bulamacını çarpıyorum arkadaşlar şu anda. Bulamacı için de ne gerekli? 4 su bardağı su kaynatmamız gerekli arkadaşlar burada tenceremizde. Ondan sonra burada da 2 bardak soğuk su, 1,5 bardak un lazım. Birazcık da tuz. Şöyle kaynayan suyun içine döküyoruz arkadaşlar. Böyle çırpa çırpa pişireceğiz. Bulamacımız böyle arkadaşlar. Bu şekilde göz göz olana kadar karıştıra karıştıra pişireceğiz bulamacını. Burada da tavuğum haşlanıyor arkadaşlar. Önce bulamacını yapıyorum ki çorbası pişerken bulamacı soğusun.
Ben de bileyim.
Evet arkadaşlar, hamurumuz oldu. Böyle göz göz oldu. Kıvama geldi. İyice çiğ kokusu çıktı. Bulamaç haline geldi şöyle. Şimdi bunu tepsiye dökeceğim arkadaşlar. Soğuyacak.
Baba. Baba.
Evet arkadaşlar, bu tepsimi de şöyle bir suyla çalkaladım. Islaklığı kurumadan şöyle hamurumuzu döküyoruz arkadaşlar. Bizim burası soğuk. O yüzden buraya getirdim. Çorba olana kadar burada böyle soğuyacak arkadaşlar. Bu da böyle arkadaşlar.
Ya. Aa! Aa, kustum kustum.
Evet arkadaşlar, bulamacımızı yaptık. Onu döktük tepsiye. Burada da 4-5 kaşık un var arkadaşlar. Unumu kavurdum. Şimdi şöyle 2 kaşık salça, biber, bir tatlı kaşığı biber, salçasını ilave ediyorum. Bir iki de salçasını kavurup suyunu dökeceğim arkadaşlar. Şöyle salçanın bir çiğ kokusu çıksın.
Kalanını da tavuk suyu ilave edeceğim. Şöyle bir karıştıralım önce topaklanmasın. Şimdi bu burada kaynaya dururken tavuklarını didikleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra fokurdayınca da tavuklarını ilave edeceğim. Çorbamız hazır olacak. Evet arkadaşlar, çorbamız kaynadı. Şöyle kıvamı da bayağı bir kıvam almaya başladı. Şimdi tavuğunu döküyorum arkadaşlar. Biraz da şöyle tavuğuyla birlikte kaynayacak. Şöyle bol acılı, bol limonlu. Ben acı koymadım şu anda, Meto da yiyecek diye. Böyle arkadaşlar, arabaşı çorbamız da böyle bir iki daha tıkırdasın güzelce.
Baba.
Hı.
Senin için geldiğince
Hı.
Evet arkadaşlar, çorbamız pişti. Şimdi ocaktan alıp servisini yapacağız arkadaşlar. Bol acı biber, limon. Çok güzel böyle karlı kış günlerinde arabaşı çorbası olmazsa olmaz. Bizim yöremizin meşhur çorbalarından.
Araba sormasın mı?
Arabaşı çorbası.
Hmm.
He.
Su konuşsun duyarım yani.
Hı hı. Evet arkadaşlar, arabaşı çorbamız pişti. Şöyle sıcak sıcak servisini yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle ne demişler arkadaşlar? Arabaşı olursa hindiden, biz geliriz ikindiden. Arabaşı olursa tavşandan, biz geliriz akşamdan. Arabaşı olursa tavuktan, biz gelemeyiz soğuktan. <laughs> Eskiden bu arabaşı av hayvanlarıyla yapılıyormuş arkadaşlar. Böyle kar yağdığında ava gidermiş eski adamlar. Tavşan avlarlarmış. Ondan sonra cırrık denilen bir kuş var. Cırrık avlarlarmış. Bozlak, keklik. Onlarla yapılırmış arkadaşlar. Onlarla daha güzel olurmuş. Kırmızı etle de güzel oluyor. Ama günümüzde sadece tavukla yapıyoruz arkadaşlar. Ama gene de güzel oluyor yani çorbamız. Böyle. Ondan sonra şöyle üstüne bol acı biber atacağız arkadaşlar.
Atma mi?
Bolca bir de limon.
Atma atma.
Tamam, sana atmayacağım.
Tamam. Benim
Böyle eskiden arkadaşlar bakır taslara konurdu. Ortaya alınırdı böyle tek tas.
baba sırada biber, bir de sırada yiyorum.
Herkes böyle tahta kaşıkla içine batırıp yerdi arkadaşlar.
Sırada biber.
Şimdi artık herkes ayrı ayrı tabaklarda yiyoruz. Arabaşı çorbamız da böyle arkadaşlar. Ondan sonra şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın.
Ne yapıyor? Ayva yedi. İşi bitti kardeşim. Oğlum bu ne? Ne yapıyor? Şimdi en